Esnafımıza çözüm ortağı ve destek veren kampanyalar sunarak bu zor zamanlarda takdiri hak eden firmalarımıza teşekkür edeceğiz. Plaketlerini verip imza törenimizi yapacağız. 2012'de kurulan ve 8 senedir ahilik anma etkinliği yapan derneğimiz her zaman esnafının sorunlarını dile getirmiş, yanında olmuştur. Bugün toplumda şiddete en fazla uğrayan kadınlarımızın sorunlarına dikkat çekmek ve üreten, katkı sunan kadınların yanında olduğumuzu belirtmek için kadın esnaflarımıza şet kuşayıp emeklerine ve ustalıklarına saygılarımızı sunacağız. Bugün adına kutlama ve anmayı bir arada yaptığımız Ahi Evran, 1261 yılında Selçuklular zamanında Anadolu'ya gelip yerleşen Hacı Bektaş Veli'nin maneviyatı üzerine giden bir Türkmen şeyhi ve dervişidir.
Esnaflık sadece bir ticari müesseseden ziyade Cengiz Bey'in de ifade ettiği gibi çok eskilere dayalı Anadolu kültürünün yansımasıydı. Gerek ahlaki, gerek sosyal, gerek ekonomik manada ki yaşadığımız dönemin çok çok ötesinde eski tarihlerden bu yana bu toprakların belki de ilk özellikle Müslüman Türkmen nüfusun bir arada yaşamasını, sosyal ve ekonomik bağlantısının devam etmesini sağlayan en önemli örgütlenmelerden birisiydi. Esnafımız olmadan belki de hayat damarlarımızdan bir tanesini tıkamış olacağız. Dolayısıyla tıkanan bu damarı da açmak yine bizlerin elinde. Yerel yönetimler olarak ki Büyükşehir Belediye'mizin de bize katacağı güçle esnaflarımızın arkasında olduğumuzda ayrıca ifade etmek istiyorum.
Lonca Medya olarak Beylikdüzü'nde iki büyük projeyi yürütüyoruz. Beylikdüzü.com.tr ve Beylikdüzü.tv projesini yürütüyoruz. Bugün itibariyle Beylikdüzü.com.tr'deki firma sayımız kendiliğinden müracaat eden 2935 olarak gözüküyor. Yardımcı olmak adına, proje üretmek adına her türlü desteğe sunmaya hazırız. Bu anlamda da Esnaf ve Sanatkarlar Derneğimize, belediye başkanlığımıza bizimle beraber de yol aldığı için teşekkür ediyoruz.
Covid ortak satın alma grup şirketinin temsilcisi olarak, Yüreğibaşı olarak ben ahilik haftanızı öncelikle kutluyorum. Türkiye'deki sanayi ve ticari başkanlıkların, esnafımızın girdi maliyetlerini minimize etmek için kurulmuş bir organizasyonuz. Şirketlerden ve esnafımızdan aldığımız güç ile bugün esas girdi maliyetlerini oluşturan ve pazarlık yaparken zayıf kaldıkları akaryakıt, damacana su, kargo, kurye gibi birçok alanda firmalarımızın yanında olmakta, ölçek ekonomiye katkı sağlamak için çalışıyoruz. Çalışmalarımıza da bundan sonra Beylikdüzü esnafımıza ve Beylikdüzü Belediyemiz nezdinde yer alan esnaflarımıza destek olarak devam edeceğiz.
Esnaf Sanatkarlar Derneği Başkanı Sayın Cengiz kardeşimizin emeğiyle Beylikdüzü'ndeki çok sayıda esnafın masraflarının minimize edilmesi noktasında bu projeyi başlatma noktasında bize katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Öğrencilerimizin, evlatlarımızın geleceği için buradayız ve öğrencilerimizi gerçek anlamda üniversiteye hazırlayan ve aynı zamanda hayata hazırlayan bir kurumuz. Bu yüzden tüm esnaf üyelerimizin evlatlarına, çocuklarına yardım için tüm şubelerimiz açıktır.
1993 yılından beri uluslararası ve yurt içi nakliyecilik hizmeti iştigalindeyiz. Beylikdüzü'ndeki esnafımızın yanındayız. Değerli başkanımızın söylemleri, emirleri doğrultusunda firmamız emrinize amadedir. Teşekkür ediyorum.
Mimarlık, tasarım, dekorasyon konularında, proje konusunda esnafımızın her zaman yanında olacağım.
Beylikdüzü'ne hizmet etmeye çalışıyoruz. 30 tane antrenörümüzle birlikte, diyetisyenimizle birlikte ve spor psikoloğumuzla birlikte birebir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Kahverengi Grup reklam organizasyon firmasıyız biz. Gezici reklam araçları, matbaa grupları, tabela, açılış organizasyonları, düğün davet. Bu alanda hizmet vermekteyiz.
Esnaf kardeşlerimizin, esnaf büyüklerimizin hukuki problemlerine yönelik birkaç danışmanlık olsun vesaire konularda danışabilir miyiz diye şeklinde bir soruyla geldiğinde seve seve yardımcı olabileceğimizi söyledik. Bütün Beylikdüzü esnafına gereken yardımı göstermeye çalışacağız. Söz hakkı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Alışveriş şenliği havasında olabilecek, esnafımızın ürünlerini tanıtabileceği, onlara destek, moral, motivasyon sağlayacak, belki de Türkiye'de örneği olmayan bir çalışma yapılıyor. Ben tekrar tekrar teşekkür etmemin bir sebebi var. Sağ olsunlar. Yani Türkiye'de Beylikdüzü'nde esnafa verilen değer ben hiçbir belediyede, hiçbir köşede olduğunu tahmin etmiyorum. Olduğunu da zannetmiyorum. Buna da sizler de medyayı takip eden, bilişimi takip eden, gündemi takip eden dostlarımız da biliyor. 5000'e yakın esnafımız var. Sahada esnafımıza gidip bu alışveriş şenliğini tanıtıyorlar. Alışveriş şenliğinde esnafın işini nasıl geliştireceği, neler yapması konusunda tavsiyelerini, öğütlerini sunacaklar. Yanlarında olduğunu, en küçük sorunda kendilerine gelebileceğini ifade edip bir çalışma yürütüyorlar. Esnaf Derneğimizle birlikte komple bir çalışma oldu. Sizler de yanımızda oldunuz. Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Anadolu'daki en eski örgütlenme şekli olan ahilik, oradan gelen ahlak, oradan gelen bütün kültürel aktarımların tamamı aslında farkında olmadan kentlere esnaflar aracılığıyla ruh katıyordu. Küçük esnafımıza önem vermemiz gerekiyor. Bunun farkındayız, bilincindeyiz. Bu sebeple esnaflarımızın sorunlarıyla ilgilenmek adına Yerel yönetimler olarak bize düşen ne görev varsa sonuna kadar arkalarındayız, yanlarındayız. Proje üretmek gerekiyorsa da sonuna kadar proje üretimine de katkı vereceğiz. Bu konuda belediye başkanımızın da kararlılığı yerinde ve sonuna kadar esnaf arkadaşlarımızın yanındadır.
Bugünkü etkinliğimizde belediyemizle birlikte yaptık. Belediye başkan vekilimiz, müdürlerimiz, başkan yardımcılarımızla önce çelenk koyduk. Arkasından da gelip burada ahilik haftası anma etkinliğimize devam ettik. Firmalarla sözleşmelerimizi, kontratlarımızı yaptık. Şet kuşama törenimizi yaptık. Bizim ana temamız esnafın girdilerini düşürmek dışında bir de kadınların toplum yaşamı içinde geriye giden durumlarını hissediyoruz, görüyoruz. Ama kadınlar da süreç içinde aile hayatlarına, ev ekonomisine, esnaflık şapkasıyla çok güzel hizmetlerde bulunmakta. Hem evin işlerini yaparken, evin içini çekip çevirirken dışarıda da evin ekonomisine, evin ihtiyaçlarını karşılama açısından ekstra bir efor sarf ediyor. Dezavantajlı bir durumda bir süreç yönetiyor. Kadının emeğinin kutsallığını, kadının süreç içinde daha ön planda olmasına vurgu yapmak için biz kadınlarımıza şet kuşattık. 8 senedir bölgemizde faaliyet veren Esnaf Derneğimiz bu süreçte amacı, gayesi esnafımıza hizmet götürmek, sorunlarında yanında olmak, esnafımızın gelişmesine tanıklık etmek, bir parça faydalı olabilmek. Normal organizasyonlarımızın dışında büyük önem atfettiğimiz ahi evranı felsefesini tanıtmak amaçlı, ahiliği tanıtmak amaçlı böyle programlar düzenliyoruz. Bu sene 33. Ahilik Haftası ve Bayramı'nı kutluyoruz. Bunu da içini doldurmamız gerektiğini kanısındaydık arkadaşlarımızla birlikte, dernek yönetimimizle birlikte. Ne yapabiliriz diye düşünürken rutin şeylerimizin içine pandemi süreci olması sebebiyle sıkıntı yaşayan esnafımızın maliyet girdilerini, aldıkları hizmet girdilerini düşürmek için nasıl yanlarımızda olabileceklerini, esnafımız için neler yapabileceklerini birlikte düşündük. Onlar programlar hazırladılar, kampanyalar düzenlediler. Büyük kurumların yapabileceği, odaların yapabileceği bir etkinliği ve süreci yönettik.